Herkese merhaba. Bugünün konusu SOLAR PLEKSUS ÇAKRA. 7 gün 7 çakra programımızın 3. günündeyiz ve konumuz da SOLAR PLEKSUS ÇAKRA. Evet, SOLAR PLEKSUS sakral çakranın yukarısında yer alan 3. çakramızdır. Solar plexus'un elementi ateş elementidir ve bu çakra iradenin dışa vurulmasından, kişisel güçten, zihinsel yeteneklerden, ego ve inançlardan sorumludur. Düşünce formlarımız bu alanda yer alır. Yaşama iradesini oluşturduğumuz hayatımızdaki mantıksal ve yapısal formları kontrol ettiğimiz ve kişisel gücü, benlik saygısını, kendine güveni, kendiliğindenliği, oyunculuğu, espri anlayışını, uygun kişisel disiplini, sorumluluğu, güvenilirliği, dengeyi ve zorluklara göğüs germeyi geliştirdiğimiz alandır. Solar plexus'la ilgili şunu söyleyebiliriz. Solar plexus bulunduğu bölge itibariyle göbek deliğinin bir parmak üzerindedir ve endokrin sistemden, iç salgı bezlerinden pankreas beziyle etkileşim halindedir. Ve aynı zamanda da bu bölgede bağırsaklar bulunur bildiğiniz gibi. Bağırsaklar beyinden sonra bedenimizde nöron bulunan bir haberci hücrelerin bulunduğu ikinci organımızdır ve bağırsaklar için ikinci beyin adı verilir. Aslında birçok duyguyu biz bağırsaklarda tutuyoruz. Onun için de SOLAR PLEKSUS çakrasındaki az evvel size göndermiş olduğum meditasyonu birkaç defa tekrarlamanızı ve burada bu konularda tıkanıklık hissettiğinizde tekrar tekrar yapmanızı öneririm. Şimdi geçelim isterseniz his yüklemelerine. SOLAR PLEKSUS çakrada taşıdığınız sürekli bir yorgunluk ve tembellik hissinin alanınızdan çekilmesi ve bu konudaki tüm kontratlarınızın, yeminlerinizin ve sözlerinizin iptal edilmesine ve yerine koşulsuz sevginin konulmasına izin verir misiniz? Gözlerinizi kapatın ve derin bir evet deyin. Evet, harika. Devam edelim. SOLAR PLEKSUS çakrada tuttuğunuz güçsüzlük yeminini, kontratını, sözlerini ve bu sözlerin yaratmış olduğu tüm yaratımların iptal edilmesine ve yerine koşulsuz sevgi ve şifa enerjisi konulmasına <clears throat> izin verir misiniz? Başkalarını manipüle etmeden ve başkaları tarafından manipüle edilmeden yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Evet deyin, alanınıza yüklensin. SOLAR PLEKSUS çakrada tuttuğunuz çaresizlik yeminlerinin, kontratlarının, sözlerinin iptal edilmesine ve yerine koşulsuz sevginin konulmasına izin verir misiniz?
Solar plexus çakranızda bulunan kurban bilincinin alanınızdan çekilmesine ve yerine koşulsuz sevgi konulmasına izin verir misiniz? Kendinizi zayıf ve güçsüz hissettiğiniz anların tüm negatif yaratımlarının alanınızdan çekilip iptal edilmesine ve yerine güçlü olmaya hakkım ve iznim var programının konulmasına izin verir misiniz? Evet deyin, olsun. Güçlü olma hissini bilmek ister misiniz? Peki ya güven hissini bilmek ister misiniz? <clears throat> Hoşgörülü olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Diğer insanlara karşı sınırlar çizebileceğinizi ve bu sınırları koymanın sizin için mümkün ve güvenli olduğunu, buna hakkınız ve izniniz olduğunu bilmek ister misiniz? Gücünüzü kötüye kullanmadan yalnızca iyiliğe kullanabileceğinizi bilmek ister misiniz? Hoşgörülü davrandığınızda suistimale uğramayacağınızı bilmek ister misiniz? Ve bunun sizin için mümkün olduğunu, hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Mükemmelliyetçiliğinizin dengelenmesine izin verir misiniz? Ne zaman ve nerede mükemmel olmanız gerektiğini bilmek ister misiniz? Her konuda zaten yeterli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ve tabii ki yeterli olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinizi yetersiz hissettiğiniz anların alanınızda oluşturduğu travmaların çekilip iptal edilmesine ve bu anların oluşturduğu negatif yaratımların iptaline izin verir misiniz? Ve tabii ki yerine koşulsuz sevgi ve şifa enerjisi yüklensin. Eleştirel olmadan yaşamanın nasıl olduğunu bilmek ister misiniz? Başkalarını yargılamadan da yaşamanın mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Her şeyi kontrol etme zorunluluğunuzun alanınızdan çekilip iptal edilmesine izin verir misiniz? Ve belki de en önemlisi, özgüven hissinin alanınıza yüklenmesine izin verir misiniz? Reddedilme ve eleştirilme korkunuzun alanınızdan çekilmesine ve yerine koşulsuz sevgi konulmasına izin verir misiniz?
Başkalarına güvenirsem zarar görürüm inancının alanınızdan çekilip iptal edilmesine ve yerine güvenmenin sizin için mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Harika. Evet, bugünkü his yüklemelerimiz bu şekilde. Her birine evet dediğinizi düşünüyorum. Evet dediğiniz her değişim alanınızda gerçekleşmiş durumda. Şifa olsun. Yarın görüşmek üzere.